Selam arkadaşlar, ne haber ha? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P K X D'deki gizemlere bakacağız. Ay ay. Evet, girdik şimdi oyuna. Ya ya bir git ya. Bu da blok olarak gelmiş yani, burada şey yapıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ilk gizemimize hızlıca başlıyorum. Çok hızlı bir şekilde. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kuaför, kuaförün yanındaki pizzacının yanındaki inşaatın yanındaki roket, roketin önündeki portala giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Arkada dönüyorsun. Hemen arkanda böyle bir tavuk olacak. Şöyle. Hemen gidelim tavuğumuzun yanına. Tavuk böyle bir yere bakıyor arkadaşlar. Hemen karşıya bakıyor. Arkadaşlar ne var? Biz onun açısından bakın. Aa, orada bir şey var. Gördüm gördüm. Arkadaşlar orada bir şey var. Gördünüz mü? Durun gidelim. Evet, şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar siz de gördünüz mü orayı? Ben gördüm. Orada bir parlaklık vardı şurada bir yerde. Aha da işte. İşte arkadaşlar. Bu. Bu arkadaşlar. Bakın. Morka da burada. Bakın blob ve bu kafa böyle dolanıyor. Hemen size bu ikisini göstereyim. Blob'dan başlayalım. Bende blob vardı. Ay. Hemen. İşte arkadaşlar blob bu bir pet. Ve arkadaşlar bu. Bir saniye olayı çözdüm. Ne şimdi söyle. Ay. Ve bu blob arkadaşlar. Daha sonra buradan şapka kısmına geleyim. Bu da arkadaşlar bu damla, yağmur damlacı. Arkadaşlar prenses güncellemesinde gelmişti. Ee, Arkadaşlar böyle bakın. Bu şekildeler. Böyle duruyorlar, yatıyorlar. <gasps> Olay da işte arkadaşlar, oradaki tavuk bunlara bakıyor ya. Bir de bunlardan bir tavuğun arkadaşı. Blob veya bu Damla tavuğun arkadaşıydı. Ve Damla veya Blob da ikisinden biriyle görüşmeye başladığında o da çok üzüldü. Ee, ona ihanet etti. Tavuğa ihanet etti her kimse. Tavuğa ihanet etti. Ve bu ikisi böyle Damla'yla veya Blob'la Damla'ysa Blob, eğer Blob'sa da Damla'yla böyle takılmaya başladı. Vay be. Oğlum neler yaratıyorum ya. Kesin böyle arkadaşlar. Kesin böyle tam bakış açısı da tam o kısmı gösteriyor. Arkadaşlar kesinlikle burası ve burada da kötü bir blob var arkadaşlar. Morlu bir blob var. Bu ne? Bilenler yazsın arkadaşlar. Nasıl bir blob? Ay burnum. Evet. Şimdi gidiyoruz. Ay. Şimdi öbür gizemimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Ama kaçıyorum. Ay. Nasıl oldu? Ve ikinci gizemimiz. İkinci gizemimiz bu arkadaşlar. Burada kötü kötü planlar dönüyor herhalde. Böyle robotun içini falan açmışlar. Ya da açmayı düşünüyorlar. Bu robotun belki de bir maketi. Bakın bu kötü şey kesin kötü şeyler yapıyor bu blob. Bakın böyle robotun içi arkadaşlar. Burada bir planlar yapıyor. Robotumuza ne yapacak? Bir fikrimiz yok. İçine girebiliyor muyuz? Bence giremiyoruz. Evet, giremiyormuş. Robotumuza ne yapacaklar arkadaşlar? Hemen fotoğrafını çekip yayınlıyorum. Ay dur. Kapak fotoğrafı için lazım oluyor da.
Ay. Ve arkadaşlar diğer bir gizemi bulamadım. Nerede? Gizemimiz daha vardı. İki, son iki gizemimiz daha vardı. Onların yerini bulamadım. Heh, şimdi şu. Heh. Kaçıncı gizemdeydik biz? Bir, iki, üç tamam. Üçüncü gizemimizle devam ediyoruz. Ay hayır, buraya gelmeyecektim. Allah. Üçüncü gizemimize geçeceğiz arkadaşlar da geçemiyorum yani. Oyun, oyun içi sıkıntılar var. Oyun içi sıkıntılardan dolayı geçemiyorum. Allah! Araba çarpıyor ya. Düzgün süremiyorlar. Burası mıydı? Burasıydı galiba. Ha, burası evet. Ee, arkadaşlar bu bu damla her yere geliyor. Arkadaşlar bakın. Bura, bu şey her yere geliyor. Neden geliyor bilmiyorum. Orada bir gizem daha vardı. Pardon, göstermedim. Özür dilerim. Ve işte bu. Kanal Kanal P K X D X D Haber'e hoş geldiniz. Ve bugün X D Haber'de karşımız X D Haber'de vereceğimiz haberden önce bizi Feritan Sarya Çalışkan karşıladı ve dedi ki ben B nokta S nokta Ç kanalına video çekerken bir aranıyor işareti buldum dedi. Ve bu nedenle ise biz de bunu çekmek istedik. Ve işte bu kişi. Eğer bu kişiyi P K X D dünyasında görürseniz hemen P K X D yetkililerine veya P K X D polislerine haber verin. İst- Türkiye şartlarında İstanbul'da olmuş olan yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş tarihinde olmuş olan deprem için herkese herkese geçmiş olsunlarımızı iletiyoruz. Kanal P K'dan daha ayrıntılı haberler haberlerle görüşürüz. Evet arkadaşlar, duymuş olduğunuz gibi aranıyormuş kendisi. Ve işte spoiler. Arkadaşlar yeni araba geliyor. Bak.
Yeni bir araba geliyor. Bakar mısınız? Böyle bir yeni araba geliyor. Arkadaşlar. Bu da e, şimdi az önce gösterdiğim gizem. E, üçüncü gizemdi. Üçüncü gizem. Dördüncü yok. Üçüncü. Üçüncü gizem. E, oldu. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bu dördüncü gizem. Tamam. Bu da dördüncü gizemimiz. Daha doğrusu spoiler ama her neyse. Boş verin. Arkadaşlar bu şekildeydi gizemlerimiz. Hemen şöyle şuradan bir çıkalım. Hemen çıkmak için çıkışa doğru gidiyorum. Arkadaşlar. Oy. Ay beş saattir burada video çekiyorum. Video çekmekle uğraşıyorum. Daha editlemem, edi, editlemem lazım arkadaşlar bunu ben. Benim. Neyse. Koş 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 koş. Hemen. Woo! Uçuyoruz, uçuyoruz. Heh, şimdi hemen şunu da fotoğrafını çekeyim de. Ne? Günlük sınıra mı ulaşmışım? Arkadaşlar. Günlük sınıra ulaştım diyor. Hemen ben bir Yunim'e girmek istiyorum. Nasıl günlük sınıra ulaşırım ya? Ben Yunim'e gireyim. Sil. Tamam. Yeni fotoğraf. Hemen bunu da indirelim ve indirdik. Evet arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.